Arkadaşlar merhabalar. Bugün yeni bir güncelleme yaparak kanalımıza giriş yapıyoruz. Devam eden airdrop kampanyalarımız mevcut hala ve yeni bir duyuru olarak da arkadaşlar Telegram'da yeni airdropları da burada bu şekilde paylaşacağım. Linkini bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Buradan linkleri direkt tıklayarak ne zaman katılacağı, son günü ne zaman, dağıtımın ne zaman olacağı, ödülün ne kadar olacağı ile ilgili bilgileri paylaşacağım. Direkt linke tıklayarak klasik görevleri yapıyorsunuz. Twitter takibi, Facebook beğeni gibi bunları zaten biliyorsunuz artık. O yüzden detayına takılmayacağım. Sadece sizler linkleri direkt tıklayarak görevleri yapıp çekilişlere katılmış olacaksınız arkadaşlar. Söylediğim gibi son günleri ve dağıtımları da burada ödülleri de belirtilmiş olarak buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kolay gelsin.